Arı poleni nedir? Arı poleninin faydaları nelerdir? Arı poleni, tarihte bilinen en eski besin takviyelerinden biri olarak bilinmektedir. Arı poleninin insan vücuduna faydaları saymakla bitmez. İçinde 22 çeşit amino asit ve 27 çeşit madensel tuz bulunduran polen içinde bulunan birçok yararlı vitaminle şifa kaynağıdır. Peki arı polenin faydaları nelerdir? Arı poleni tüketmeden önce mutlaka bir uzmana danışmanızda fayda var. Arı poleni içinde bulundurduğu birçok vitamin ve amino asitler ile tarihin en eski besin takviyelerinden biri olarak bilinmektedir. Peki arı poleninin faydaları nelerdir? Polenin faydaları günümüzde en çok araştırılan konular arasında yer alıyor. Arı poleni olarak bilinen polenin, çok eski tarihlerden günümüze kadar uzanan eski bir besin takviyesidir. Geçmiş tarihi zamanlarda polen, performans arttırıcı, güç verici özelliğiyle bilinmektedir. Polen içerisinde insan sağlığına yararlı 22 amino asit ve 27 madensel tuz, ferment ve karbonhidrat barındırmaktadır. Bunun yanı sıra kalsiyum, sodyum, alüminyum, silisyum, çinko, alüminyum ve A, B, C, D, E, H, P vitaminleri de bulunmaktadır. Polen, insan sağlığı açısından çok önemli bir besindir ki, uzmanların yaptığı araştırmalara göre eğer arılar yok olup polen üretimi de biterse, dünya üzerindeki yaşam da yok olacak demektir. Bunun nedeni yapay polen üretimi olmadığı ve polen elde etmek için arılara ihtiyaç duyulmasıdır. Yapılan araştırmalar sonucunda polenin sağlık üzerinde çok güçlü etkileri vardır. Öncelikli olarak vücuda ciddi derecede direnç kazandırır ve kas yapısını güçlendirir. Cilt sağlığından sindirim sistemine kadar çeşitli faydası bulunmaktadır. Polenin faydaları hakkında sizlere detaylı bilgi vermeden önce, polen nedir sorusunun cevabını açıklıyoruz. Peki, polen nedir? Polenin faydaları nelerdir? Polen nedir? Polen çiçeklerde bulunan erkek organ hücresine verilen addır. Yani erkek gametini dişi gametine taşıyan bir yapıdır. Polen bu taşıma sırasında erkek gametini çok iyi koruması gerekir. Arıların çiçeklere konması sonucu üzerlerine yapışan polen tozları, daha sonra arıların başka bir çiçeğin dişi hücresine temas ettiğinde çiftleşme gerçekleşmektedir. Polen tanelerinin boyları 50-100 mm arasındadır. Sıkıştırılmış polen tozu binlerce polen tanesi içerir. Polenin faydaları nelerdir? Polenin insan vücuduna sayısız yararı vardır. Vücuda güç kazandırır ve kas yapısını güçlendirerek performansı artırmaya yardımcı olur. Özellikle çocukların büyüme çağında alması gereken vitaminleri karşılamaya yardımcı olur.
İçerisinde bulunan amino asit ve protein bakımından oldukça zengin olan polenin faydaları oldukça çoktur. Antioksidan özelliği. Polende bulunan antioksidan özelliği vücudunuzun yenilenmesine ve yaşlanma etkilerini geciktirmeye yardımcı olur. Her gün düzenli polen tüketmeniz tavsiye edilir. Enerji verir. Polenin içinde bulunan besin serisi çok geniş olduğu için vücuda büyük bir oranda doğal enerji verir. İçerisinde bulunan karbonhidrat, protein ve B vitaminleri sayesinde tüm gün vücudunuz yorgunluğa karşı direnç kazanır. Cildinizi korur. Arı poleni, ciltte oluşan sedef ve egzama gibi tahrişlerin tedavisinde kullanılır. İçerdiği zengin miktardaki amino asitler ve vitaminler cildi korur ve hücrelerin yenilenmesine yardımcı olur. Solunum yolu hastalıklarına yardımcı olur. Polenin yüksek miktarda etkili antioksidan içerdiğini artık hepimiz biliyoruz. Bu özelliği sayesinde insan vücudunun akciğer dokuları üzerinde olumlu etkileri vardır. Özellikle astım ataklarını hafifletmeye ve tamamen ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Başlangıç aşamasında astım ve bronşit gibi solunum yolu hastalıklarını tedavi edebilir. Alerjileri giderir. Bu konuyla ilgili yapılan araştırmalarda arı poleninin alerjik hastalıklarını giderdiği ortaya konulmuştur. İnsanlar üzerinde yapılan deneyde, hastaların %94'ü arı poleni yardımıyla sağlıklarına kavuşturulmuştur. Deney sonucu sinüs, alerji ve alerjik astım gibi sorunların giderildiği ortaya çıkmıştır. Özellikle solunum yolu hastalıkları olan astım ve bronşite karşı inanılmaz etkili olduğu söylenmektedir. Sindirim sistemini korur. Arı poleni, sindirim sistemi sağlığını koruyan yardımcı enzimler içerir. Enzimler arı poleniyle alındığında, gıdalardan alabileceğimiz tüm sağlıklı besinleri de almış oluruz. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Düzenli tüketilen arı poleni bünyeyi mikroplardan korur. İçerisinde bulunan antibiyotik özelliği ile bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Prostatı engelleyebilir. Arı poleni, prostat sorunu yaşayan erkekler için faydalıdır. İleride prostata yakalanma riskini azaltmaya yardımcı olur. Özellikle sık idrara çıkma dürtülerini durdurmak için inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Kısırlık sorunlarını giderebilir. Arı poleni yumurtalık fonksiyonunu canlandırabilir ve gebelik sürecini hızlandırabilir.
Çünkü arı poleni afrodizyak hormonsal güçlendirici olarak bilinir. Kalp ve damar sağlığını korur. Arı poleni kardiyovasküler sistemi desteklemektedir ve kılcal damarları, kan damarlarını güçlendirmeye yardımcı olan bir antioksidan olan bioflavonoidi bünyesinden barındırmaktadır. Bu antioksidan damar sağlığının korunması açısından büyük bir önem teşkil etmektedir. Tüm bu belirtilenlerin dışında kanın pıhtılaşmasına, kalp krizi ve inme gibi risklerin oluşumunu engellemekte veya risk seviyesini azaltmaktadır.